Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere saksıya sarımsak ekimi ile ilgili nelere dikkat edilmeli, evde ekim yaptığınız sarımsaklar neden çürüyor, bu işin incelikleri nedir, ekmiş olduğumuz sarımsakların sadece yeşil saplarını kullanmak yerine zamanı geldiğinde nasıl hasat yapacağımızı da öğreneceğiz. Sarımsağın genel olarak dikimi için en iyi zamanlar sonbaharın ortası veya ilkbaharın başıdır. En önemlisi de sarımsak çok fazla güneşe ihtiyaç duyar. Biz burada ekim işlemimizi 10 litrelik bir pet şişenin içerisine yapacağız. Çünkü derin bir toprağa ihtiyacımız var. Yaklaşık bir karış olması bizim için yeterlidir. Yani pet şişeyi buradan keseceğiz. Aslında çoğumuz sarımsak ekmeyi denemişizdir. Nasıl soğanlar filizleniyorsa sarımsağı da aynı şekilde uyguluyoruz. Ama bu işlemi yaparken çoğumuz sarımsak hangi iklimde yetişir, hangi şartlarda daha iyi gelişir onu hiç düşünmüyoruz. Bu konuyla ilgili çok yanlış bilinen şeyler var. Mesela yüksek ısı veya neme sahip alanlar veya çok yağış alan yerler sarımsak yetiştirmek için elverişli değildir. Yani gün boyu güneş alacak ve çok az sulanacak. Aksi takdirde o sarımsak çürür. Kullanacağımız bu pet şişe yani saksımızın altından drenaj deliklerini hazırlamamız gerekiyor. Aksi takdirde toprak çok nemli kalacak ve sarımsak yine çürüyecektir. Yani zaten az sulayacağız ama bu sulama zaman zarfı içerisinde de akıttığımız suyun bu delikler sayesinde toprağı terk etmesi gerekiyor. İzleyenlerimiz mutlaka biliyordur ama bu pet şişenin arkasındaki o tornavidalı delikleri ben nasıl açtım onu söyleyeyim. Tornavidayı ilk önce ocakta ısıtıyorum. Ondan sonra pet şişenin arkasından bu delikleri rahatlıkla açabiliyoruz. Peki ekeceğimiz sarımsak nasıl olmalı? Öncelikle ekim yapacağımız sarımsağın taze ve iri dişlere sahip olması gerekir. İri dişli olması alacağınız ürün kalitesini de arttırır. Şu an kuru olan bir sarımsağı çıkarıyorum ama bunu kullanmamdaki amaç da şu. Bakın dikkat ettiyseniz filizleri var. Eğer evinizde biraz filizlenmiş sarımsak varsa onu da kullanabilirsiniz. Ekim yapacağınız sarımsağı bu şekilde seçmek çok önemli. Kabuklarını ayırmıyoruz. Filizlenmiş olanlarını özellikle ekiyoruz. İçi kurumuş, çürümüş olan sarımsakları kesinlikle toprağa ekmeyin. Çünkü hiçbir şey çıkmayacaktır. Ve özellikle iri olan dişleri seçiyoruz. Bakın bu da filizlenmiş. Bunu da kullanacağız.
Şimdi gelelim taze olan sarımsağımıza. Yeşil saplarından da belli zaten, tam kurumuş değil. Bakın burada elime gelen hemen hemen her dişi kullanacağım. Çünkü asıl ekilmesi gereken sarımsak bu. Taze, yaş olan sarımsaktır. Ve diğer kuru sarımsak gibi kolay kolay ayrılmıyor tabii. Şimdi sarımsak dişlerinin bağlandıkları köklerine zarar vermeyin ki kök zarar görürse yetişmeyebilir. O yüzden yerinden de dikkatli çıkarmanız gerekiyor. Demin de söylediğim gibi yani iri olanları seçmek istiyoruz. Niye? Küçük ekerseniz küçük başlı sarımsaklar üretilir. Yani toprağın altındaki o büyük baş sarımsak daha küçük olacaktır. O yüzden biz büyük, bakın burada kökünü kopartmıyorum. Köküyle birlikte ekeceğim. Evet, saksımıza toprağımızı koyduk. Toprağın iyice ufalanmış olması gerekir. Kumlu toprak en iyisidir. Toprak gevşek olmalı. Yani sıktığınızda böyle katılaşmayacak, işte gördüğünüz gibi. Gevşek bir toprak olacak ki soğan başları aşağıda daha iyi, daha rahat gelişsin. Kil bazlı toprak sarımsak için uygun değildir. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi sarımsaklarımızı ekmeye başlayalım. Kökleri aşağıda, sivri uçları yani filizleri yukarı gelecek şekilde ekeceğiz. Yaklaşık bir 5 santim toprağın içerisinde durması lazım. Ben burada sadece filizleri dışarıda kalacak şekilde ekiyorum gördüğünüz gibi. Çünkü üzerine daha kompost ve toprak atacağım. Aralıkları 20 santim olması gerekir ama alanımız çok küçük. Burada maalesef bu şekilde yapacağım. Yani göz kararıyla bunların dipte soğan başları ne kadar büyüyebilirse o kadar birbirlerinin arasındaki boşlukları bırakacağım. Şu an etrafına çember şeklinde taze olan yani yaş olan sarımsakları ekiyorum. Hiç öyle delik açmama gerek yok. Direkt bastırdığım zaman zaten yumuşak toprak. Öyle sıkı toprak olmadığı için yani çiçek toprağı falan marketlerde aldığınız çiçek topraklarından kullanmayın kesinlikle. Yani bahçe toprağı kullanın daha iyi. Bu sarımsakların ekim işlemi bittikten sonra üstlerini malçlayarak örteceğiz. Bunun için de kuru yaprak, ot, saman, kompost uygulayabilirsiniz. Peki bunu yapmamızdaki amaç nedir? Yeni ekilen sarımsakların köklerinin gelişmesini sağlamak için nemli tutmak gerekir. Demin anlattığım gibi bu önemli noktayı tekrarlamak istiyorum. Suyu fazla kaçırmamak gerekiyor sarımsakta. Yani diğer bitkileri yetiştirir gibi değil, sarımsağı sulamak gerekmiyor. Sarımsak ıslak topraktan nefret eder. Yani bu ekmiş olduğumuz sarımsakların olgunlaşabilmesi için sıcak ve kuru havaya ihtiyaçları vardır. Sıcak ve kuru havaya ihtiyaçları vardır derken tamamen kuruda bırakın demiyorum. Sıcak havada haftada bir sulayın, az su kullanın.
Az önce söylediğim gibi şimdi bu sarımsakların üstünü bir şeyle örtmemiz gerekiyor. Yani sarımsağın çimlenebilmesi için ve nemli kalabilmesi için. Bunlar neydi? Yaprak atabiliyorduk, ot oluyordu, saman oluyordu veyahut da kompost hazırlanıp üzerine atılabiliyordu. Peki ben burada ne yapacağım? Hazırlamış olduğum soğan suyunu yine aynı şekilde yumurta, muz ve çay posasının içine atıyorum. Böyle bir karışım yapacağım ve toprağın üzerini bununla örteceğim. Bu kaynatılmış soğan suyu, yumurta, muz ve çay posasıyla aynı zamanda sarımsağımıza gübre takviyesinde bulunmuş oluyoruz. Peki biz bu karışımları nasıl yaptık? Soğan suyunu hazırlamak için 2-3 tane yumurtayı 1 litrenin suyun içerisine bir bardak dolusu soğan kabuğunu koyup yaklaşık 5-6 dakika kaynatıyoruz. Bu kaynamış olan suyu bir süzgeçten geçiriyoruz. Daha sonra bu süzülen soğan suyunu yaklaşık 1 litrelik bir kavanozun içerisine dolduruyoruz. Bu kavanozun içerisinde 2 gün bekleyecek bu sıvı. Peki biz bu sıvıyı hazırladıktan sonra hangi karışımın içine döktük? Bu karışımın, yalnız burada kahve telvesi var. Kahve telvesini kullanmıyoruz. Ben bu üçlü hatta dörtlü karışımı kanalımda da yayınladım. Doğal gübre olarak yukarıda da linkini görebilirsiniz. Diğer bitkilerinizde de bunu kullanabilirsiniz. Çünkü hazırlanışı çok basit ve etkili bir gübre bu. Biz sarımsaklarımızda da bunu kullandık. Normalde bu yapılan karışımların içerisine bir miktar su koyup bir kase kadar ve bunu 20'ye 20'lik bir saksıda doğal gübre olarak kullanabiliyorsunuz ve çok faydası var. Şimdi ekmiş olduğumuz sarımsaklarımızın üstünü bunlarla kaplayacağız. Aynı zamanda tüm toprağını da ıslatmış oluyoruz ki alttaki drenaj deliklerinden bu su da komple aksın. Ben bu videomda son hazırlanışına kadar her şeyini size anlatacağım ama çimlenme zamanını size yetiştiremeyeceğim. Çünkü zaten geç başladık. Yani ben bunu bir hafta sonra yayınlasaydım bu sefer sizler de geç çimlendirme yapacaktınız. Ama aşağıda görmüş olduğunuz Instagram adresimde yapmış olduğum bütün çalışmalarımın sonuçlarımı ben video veya da fotoğraflar halinde yayınlıyorum. Bu sarımsakların da gelişimlerini oradan küçük videolar halinde de yayınlayacağım. Evet, bu kompostun üzerine toprakla örtüyoruz tekrar ki nemini kaybetmesin diye. Bakın bunu yaklaşık bir belki de 1,5 hafta boyunca da bir daha sulamayacağım. Kesinlikle sulamayacağım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu sarımsak geliştiği zaman yeşil sapları gelişmeye başladığında yenilebilir zaten. Ama sizin amacınız ne? Toprağın altında gelişen sarımsağı toplamak ise yeşil sapları çekerken dikkatli olun. Sarımsağın toprak altındaki başlarına zarar vermeyin. Bu işlemi yeşil sapı çekerek değil, keserek yapın.
İşte burada da drenaj deliklerinin avantajı bu. Dökmüş olduğumuz suyu komple altından boşalttı. Şimdi çok sıcak ortamlar için, örnek veriyorum Antalya için biz bunu güneşin altına bırakacağımızdan toprak yanabilir. Çok kurusun istemiyoruz. O yüzden böyle doğal rafya gibi veyahut da saman gibi bir şeyler kullanıp toprağın üstünü örtebilirsiniz. Serin kalmasını sağlamak için. Tabii bunu da bir hafta sonra kaldırın. Ben ilk başlangıç için diyorum, sarımsakların çimlenmesi için. Peki toprağın altındaki sarımsakları ne zaman toplayacağız? Sarımsağın yeşil sapları sarı hatta kahverengi olduğunda toplanmaya hazır demektir. Eğer ilkbaharda ektiysek muhtemelen yaz sonunda sarımsaklar olgunlaşmış olur. Peki sarımsakları topladıktan sonra ne yapacağız? Söktüğümüz sarımsakları kesinlikle yıkamayın. 2 hafta boyunca kuruması için bir yere asın. İdeal sıcaklık zaten 25-30 derece olması gerekir. Kuruduktan sonra serin ve kuru bir yerde saklayabilirsiniz. Umarım çok güzel sarımsaklarınız olur. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.